Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çevre eğitimi ve iklim değişikliği 1. dönem 2. yazılı soruları ile birlikteyiz. Hazırsanız başlayalım. Birinci soru. Günümüzde insanların yaptığı ve doğal dengeyi olumsuz etkileyen davranışlardan iki tanesini yazınız. Bu davranışların çevreye verdiği zararları açıklayınız. Arkadaşlar, bu soruda insan kaynaklı çevre sorunlarını istiyor. İlk olarak ormanların kesilmesi diyebiliriz. Ormanlar yok edildiğinde canlıların yaşam alanları kaybolur, oksijen miktarı azalır ve bu durum küresel ısınmayı hızlandırır. Bir diğer olumsuz davranış ise suların kirletilmesidir. Fabrika atıkları ve çöpler suya karıştığında su canlıları zarar görür ve kirli sular insan sağlığını da tehdit eder. İkinci sorumuza geçiyoruz. Yakın çevremizdeki doğal kaynaklar nelerdir? Örnek veriniz. Yakın çevremizde bulunan doğal kaynaklara örnek olarak su, toprak, ormanlar ve madenler verilebilir. Bu kaynaklar günlük yaşamımızda tarım, barınma ve enerji üretimi gibi alanlarda kullanılır. Üçüncü soru. Doğal kaynakları tükenme durumlarına göre sınıflandırarak örnek veriniz. Doğal kaynaklar tükenmeyen ve tükenebilen olarak ikiye ayrılır. Güneş ve rüzgar gibi kaynaklar tükenmezken petrol ve kömür gibi kaynaklar sınırlıdır ve bilinçsiz kullanıldığında tamamen yok olabilir. Dördüncü soru. Madde döngüsü ne demektir? Açıklayınız. Madde döngüsü, doğadaki maddelerin canlılar ve cansız çevre arasında sürekli olarak el değiştirmesidir. Bu döngü sayesinde doğadaki denge korunur ve yaşam devam eder. Beşinci soru. Güneş enerjisini kullandığımız alanlara örnek veriniz. Güneş enerjisi, elektrik üretiminde, su ısıtılmasında ve aydınlatmada kullanılır. Ayrıca çevreyi kirletmeyen yenilenebilir bir enerji kaynağıdır. Altıncı soru. İsraf nedir? Açıklayarak israfa örnek veriniz. İsraf, ihtiyaç olmadığı halde kaynakların gereksiz yere harcanmasıdır. Örneğin, yenmeyecek kadar yemek alıp çöpe atmak hem ekonomik kayba hem de kaynakların tükenmesine yol açar. Yedinci soru. Katı atıklar kaça ayrılır? Yazınız. Katı atıklar, evsel, tıbbi, endüstriyel, tehlikeli ve inşaat atıkları olarak 4 gruba ayrılır. Bu atıkların bazıları doğaya ciddi zarar verebilir. 8. soru. Çevre kirliliğinin çeşitleri nelerdir? Çevre kirliliği, hava, su, toprak, gürültü, ışık ve radyoaktif kirlilik şeklinde sınıflandırılır. Bu kirlilikler hem çevreyi hem de canlı sağlığını olumsuz etkiler. 9. ve son soru. Ekolojik ayak izi ne demektir? Örnek veriniz. Ekolojik ayak izi, insanların doğadan ne kadar kaynak tükettiğini gösteren bir ölçüdür. Enerji ve suyu tasarruflu kullanan bireylerin ekolojik ayak izi daha küçüktür. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.